Bütün varlıkların gelişim ve tekamüllerine ait hareketler ancak bu evren ahengi içindeki nizamların, tertiplerin ışığı altında yürüyebilir. Her tertip, her olay, ilahi icabın belirişi olan evren ahenginin bütün varlıkları kapsayan tekamül zaruretlerini karşılar. Şu halde evrenin bütün alemlerinde olduğu gibi bu ilahi icabın kapsamına giren dünyamız da elbet bu büyük ahengin içindedir. Dolayısıyla bir kuşun aç bir kedi tarafından parçalanması hem kuşun hem de kedinin gelişimi için ne kadar gerekli ve evrenin tekamül planıyla ne kadar düzenli bir olaysa, bir devlet başkanının şu veya bu gibi görünürdeki nedenlerle bir ulusu savaşa sürüklemesi, birçok insanın ölümüne neden olması, birçoklarının açlık, sefalet, ıstırap içinde kalmalarına yol açması, bütün bu işe karışmış olan varlıkların ayrı ayrı paylarına düşen gelişimleri için o kadar gerekli ve evrenin genel tekamül planında da o kadar ahenkli bir olaydır. Bunların birincisinde hem kuş hem kedi, yüksek gelişim hedeflerine varmak için bu işe nasıl otomatikman sürüklenmişseler, ikincisinde de bu başkan ve onun peşine takılanlar, aynı yoldaki büyük hedefe doğru kurulmuş ahenge öylece otomatikman katılmış bulunmaktadırlar. Bütün bunların sonucunda elbette sayısız gelişim hamleleri alınacak, sonsuz ilerleme imkanları o insanların önlerine açılmış olacaktır. Buradaki boğuşmaların, kırışmaların, vuruşmaların, perişan, ahenksiz, bozuk ve düzensiz görünen manzarası, hakikatte insanların idraklerinin üstünde bir tertiple, onların layık oldukları ve istedikleri ıstıraplı, azaplı, işkenceli yollardan gelişim imkanlarını sağlayan ahenkli bir durumun ifadesidir. Doğanın bütün durumlarında ve olaylarında tekamülün genel ahengine göre varlıkların her türlü ihtiyaçlarına uygun durumlar meydana getirilmiştir. Alemdeki bu ahenk, bu düzen, bütün varlıkların tekamülleri yolundaki mukadderlerine hakim ilahi icabın tezahürüdür. Bu icapta, büyük evren organizasyonlarında vazife almış her kademedeki vazifelilerin üniteden gelen direktiflere göre derece derece kapsam kazanan fonksiyonlarıyla yerine getirilir. Böylece bütün alemler, bütün evren büyük bir ahenk içinde birbiriyle sımsıkı kucaklaşmış sayısız olaylar, oluşlar ve akışlar karmaşasıdır. Ahenk, evrenin bizzat kendisidir.
En yüzeysel bir görüşle dahi dünyada etrafına dikkatlice bakanlar, bu büyük ahengin doğaya yansımış sayısız görünümlerini görebilirler. Yüksekten yeryüzüne bakıldığı zaman karalarla denizlerin kavuşmasındaki ahengi herkes görebilir. Milyonlarca canlının hayatına en ufak bir zarar bile vermeyecek şekilde denizlerin karalarla kucaklaşması, tekamül ahenginin dünya maddeleri üzerinde beliren tezahürlerinden biridir. Denizler derin bir saygı gösterircesine karalara karşı olan sınırlarını aşmazlar. Karalar sakin bir ağırbaşlılıkla denizlere karşı olan durumlarını korurlar. Bütün bunlar dünyada yaşayan canlıların hayat şartlarına ve genel ahenge göre vazifeli varlıklar tarafından ayarlanmıştır. Bu ahengin biraz bozulması, mesela denizlerin bulundukları seviyeden 8-10 metre yükselmesi, birçok yerde birçok canlının hayatına mal olabilecek sonuçları doğurur. Fakat böyle olmaması icap eden yerlerde bu ahenk asla bozulmaz.